Zamanına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde ıspanaklı pide yapacağız. Hem kolay hem de çok lezzetli. Hadi başlayalım. Öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. üç su bardağı ılık su, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya ve yumurtanın beyazını ekleyip karıştırıyoruz. Ardından unu azar azar ekleyerek yumuşak bir hamur yoğuralım. Bu sırada siz de like atmayı unutmayın. Videonun sonunda sürpriz bir püf noktası vereceğim. Hamurumuzu streç ile sarıyoruz ve yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. İç harcımızı hazırlayalım. Ispanağı, loru ya da dilerseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Soğan, tuz, karabiber, biber salçası ve biraz da yağ ekleyip karıştıralım. Burada damak zevkinize göre baharatları ayarlayabilirsiniz. Hamurumuz mayalandıysa tezgaha alalım. Biraz yoğurup toparlayalım ve bezelere bölelim. Ben on sekiz beze yaptım. Siz de isteğe göre sayıyı ayarlayabilirsiniz. Bezeleri ince uzun açalım. Daha sonra iç harcını koyalım ve şeklini vermeye başlayabiliriz.
Ayrılan yumurta sarısına biraz süt ekleyip karıştıralım ve pidelerin üstüne sürelim. Önceden ısıtılmış iki yüz iki yüz yirmi derece fırında pideler altın rengini alana kadar pişirelim. Pidelerimiz piştikten sonra bir tabağa alıp üstünü örterek yumuşak kalmasını sağlayalım. İşte bu kadar. Deneyen herkes mutlaka beğenecek. Siz de denerseniz yorumlara mutlaka yazın. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.